Ben mandalina, portakal istiyorsan yarın getiririm. Çok alma.
O zaman buradan almam. Sırf mandalina alırım.
Ha, az al onu da ben bizim oradan getireyim.
Tamam. İyi.
Ben kendime aldım mandalina. Nasıl güzel maşallah.
Çok güzel. Kaymak gibi.
Evet. Yeniyor. Anne Beşiktaş, buralar senin memleketin.
Sen. Evet. Ben mandalinayı çok seviyorum. Sen de bol bol ye. C vitamini.
Evet yiyorum ama.
Bir de şeyim bitti benim. Neyse Kemal'e, Kenan'a söylerim. O gün o iki tane antibiyotik aldım. 230 lira. Verdim parasını. Var para.
Aa, iyi şükür.
Ondan sonra 250 verdim artık. Çocuk her dakika geliyor. Şimdi bir de yarın şey.
Ama o benim sana verdiğimi oku, öyle aldıracaksın.
He he, bundan derim.
D2 K3 mü ne?
Ha he he.
Ha, öyle olacak yani.
Tamam evladım. Evet evet, söylerim ben.
Yanlış olmasın.
Söylerim Kenan'a.
Bu havalarda hasta ediyor. Dün soğuk, bugün anormal sıcak yani.
İşte ondan şey, hava şey yapıyor. Hastalık mı oluyor?
Anne bak şöyle şu aynadan gözlerime bir bakıyorum.
Adam he,
Sanki babamı görüyorum ha.
hadi. Ben de anneme.
Vallahi. Şöyle bir bakıyorum babam. O çizgi gözleri aynı babama çekmişim.
Evet.
Allah ya.
He, tabii.
Şu resmi yani şu anda babama bakıyorum gibiyim.
Allah Allah.
Çok oldu ya anne.
Ben de anneme. Hele bu